Bu da benim kardeşim. Baba baba duruşa bak baba baba. O benim kasım var. Hiç benzemez değil mi? Ulan Murat. Yaşlı. Murat'ın boyu 1.85. Yakışıklı kardeşim. Dövmeler mövmeler. Değil mi? Bu DNA'lar niye bana denk gelmemiş Murat?
Ne bileyim ya.
İnsan estağfurullah der. Ayıp ya. Sırada hemşire annem var. Ve öğretmen babam var. Biz küçük bir aileyiz değil mi anne? Annem ağlayacak. Vallahi ağlayacak duygular. Sevgilin yok mu Murat? Bak delikanlı gibi. Abinim ben senin. Oğlum beni çekin bana. Oğlum var mı yok mu?
Yok ya.
Hadi. Annem beni sokakta sigara içerken yakaladı. Eve gidip babama söylemiş.
Ay ay.
Babam ne demiş biliyor musunuz? <laughs> İlk defa mı görüyor? <laughs> Hatırlıyorsun değil mi abi? Nerede gördün?
Parkta, Osmanlı Parkı'nda.
Yediremedin değil mi kendini? Aynen.
Kesinlikle.
Sonra biz sarılıp ağladık annemle orada değil mi? Klip. O Kore klibi oldu.
Evet.
Evet.
Bu, sen sigara kullanıyorsun ama bu ciğerin yanmış bir ormana benziyor.
Aynen ya. Sizin paketleri kırıp kırıp atıyordum. Ne salaklık biriktireymişim keşke. İsraf.
Hmm.
Babamın öğrencileri sürekli hocam boş verin anatomiyi, Aykut abinin Vine'ları açıp izleyelim diyormuş. Yani anatominin yerine beni tercih ediyor. Böyle saçma. İşte biz böyle para kazandığımız zaman ailemizin yanına gelebiliyoruz arkadaşlar. Onlar bir iki gün. Pazar günü döneceğim değil mi baba? Hadi sarılıp ağlayalım beraber. Hadi. <laughs> Anneler gününde sana hani salondaki gül yapaylardan bir tane araklayıp tekrar veriyordum. Hatırlıyorsun değil mi? Böyleydi bak. Böyle benim kızdı kızdı bak.
Gerçek, bak gerçek gülü elime, gerçek gülü elime.
Murat hep para biriktirdi ve o daha iyi gözüktü değil mi?
Evet.
Aynen. Ben har vurup çırman savurdum ya valla.
Sen benden paraları aldın
Ama şimdi hep para gönderiyor size. Ne yapıyorsunuz onları?
Canım benim.
Murat hep yemek seçerdi. Bir tencere makarna pişirip boğazına sokarak yedirdim ama hiç yemek seçmedi bir de.
Ton balıklı diyor mu?
Aynen. Yoğurtlu ton balıklı. Boğuluyordu Allah.
Öyle diyor ama.
Babam meslek dersleri öğretmeni. Anatomi, biyokimya, mikrobiyoloji, parazitoloji, fizyoloji, astronomi, astroloji. <laughs> Aynen, aynı zamanda burçları yorumlayabiliyor. Baba ben kova burcuyum ama kendimi Vileda leğeni gibi hissediyorum. Buna ilgili bir çözümün var mı?
Var.
Eve gelirdik, derdim ki anneciğim nasılsın? Terlik giy derdi. Tuvaletten çıkıyoruz, o fleş gibi kokutmuşsunuz. Ne bekliyorsun sen? Ne istiyorsun sen? Babam Kütahyalı, annem Trabzonlu ama ilginç bir şekilde burunlar bizim Kütahya'dan <laughs> çıkmış. Bak görüyor musun? Size rakip çıktık yani Kütahya'dan.
Aynı.
Aynen, Yörük burnu. Bizim Yörük tarafımız Kütahya. Babamdan geliyor yani. Babamın büyük büyük dedeleri Osmanlı'da falan hep. Neydi baba? Roket mühendisiymiş.
Nükleer bakım santralinde çalışıyormuş.
Ha nükleer, aynen, iyi sıçtık. <laughs> Annemler bir dönem Trabzon'da salyangoz toplayıp satmışlar parasızlıktan. Doğru mu?
Doğru.
Evet ve bunları Müslüman mahallelerinde satıyorlarmış.
Doğru.
Allah kahretsin, öyle değil lan, şaka o.
Yok arkadaşlar, o kısım şaka, satma falan yok. Annemin saçları seyrek olduğu için diplerini sürüyormuş, değil mi anne?
Evet.
Ya var ya. Ne desek evet diyorum, çok kötü zan altında bırak. Peki dayım tavukları öldürdükten sonra sırf babasından dayak yememek için <laughs> neden ayaklarından toprağa dikmiş <laughs> hayvanları?
Canlı görünsün.
<laughs> Annem bazı esprileri geç anlıyor. Bir kere babamla dedik ki annem düşünsene annem CIA, KGB ajanı falan çıksa. Annem de diyor yok oğlum öyle bir şey yok dedi. <laughs> Ciddi ciddi. Ya ne oldu? Bizim ailede böyle küçük çekirdek çitlenesi bir aile. Değil mi? Var mı bir selam?
Herkese iyi geceler.
Hadi iyi geceler. Hoşça